Bugün önemli bir galibiyet geldi. Rakiplerin skorları da avantaj oluşturdu 1922 için. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, maalesef yani pilot takımımız 1922 Konyaspor ligin ilk yarısında kötü başladı. Yeni bir yapılanma, yeni bir yönetim. Her zaman ifade ettiğim şey var futbolda. Ekip ruhu çok önemli. Ekip olduk, birbirimize inandık, doğru işler yaptık. İnşallah bitti demiyorum ama kolayladık diye düşünüyorum. Bu tür takımların ligde kalması lazım, yaşaması lazım. Yaşayabilmesi adına bizler bu işin sevdalıları olarak elimizden geleni yapıyoruz. Maddi manevi destek veriyoruz. Burada sizlerin vesilesiyle 1922 takımımızın kulüp başkanı Osman Baharoğlu ve yönetimini, futbolcu kardeşlerini, teknik ekibi, herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Biz de başarılar diliyoruz. Güzel maçtı, eğlenceliydi. Tebrikler.
Güzel bir seyir zevki vardı. Öncelikle çok iyi oyun oynadılar.
Mustafa Erol Coşkun. Bu da 2010'dan o olimpiyatta lige çıktığımız 2-2 Altaylık maçından Konyaspor'un hediyesi.
Mikrofon tut.
Konyaspor'un hediyesi Mustafa. 2000, evet.
Maşallah, barekallah.
2010'da Altay maçında benim evladım. O da futbolun içerisinde inşallah böyle geliyor, takip ediyor.
Evet, bir taraftan da basketi takip ediyor Sayın Başkan. Yüzler gülüyor. Çok önemli bir galibiyet geldi. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok şükür. Yani zoru başardık diye düşünüyorum Allah'ın yardımıyla. Allah'a binlerce şükürler olsun. Bugün şimdi maçtan sonra öğrendim. Düşmesi muhtemel konuşulan rakiplerinde kaybettiğini, Bayburt'un berabere kaldığını öğrenince aradaki puan farkını 5'e çıkarttık. Önümüzde düşmesi %80-90 kesinleşen Sivas Belediye'ye gideceğiz. Oradan da bir 3 puan alırsak artık son 2-3 haftaya çok rahat bir şekilde önümüzdeki senenin planlamasını yaparak hazırlanmayı istiyoruz. Zor oldu. <laughs> Yani tam oldu demeyelim ama daha önümüzde maçlar var. Yani büyük bir bölümünü en zor anlarını atlattık diye düşünüyorum. Bugün de ilk yarı 1-0 çok talihsiz bir gol yedik. Rüzgarın da çok etkisi vardı ilk yarı. Fakat devre arasında ilk defa indim devre arasında soyunma odasına. Sezon başlarından beri hiç devre arasında soyunma odasına inmemiştim. Yani futbolculardan gerçekten yüreğini koymalarını istedim. Sağ olsunlar onlar da bir reaksiyon gösterdiler. Goller arka arkaya geldi. Osmaniye'ye gelince zaten bir hedefi olmayan, düşme riski yok, playoff şansı yok. Onlar da tabii kazanmak için geldiler buraya. Elimizden geleni yaptık. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Zaten hayırlı yolculuklar diledik kendilerine. Yani inşallah önümüzdeki hafta bayram sonu pazar günü de Sivas yener. Sayfayı burada kapatırız. Önümüze bakarız. Konyaspor hak ettiği yerlere gelecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hem Konyaspor, hem Konyaspor Basket, hem 1922 Konyaspor geldiğimizde gerçekten yani deyim yerindeyse en dipteydi.
Elimizden geleni yaptık. Biz doğru olan şeyleri yaptığımıza inanıyoruz. Doğru olduğunu bildiğimiz yoldan hiç ayrılmadık. Bugün 1922 biraz nefes aldı. Bayram dönüşü Kasımpaşa'ya yenersek Konyasporları A takımımız yani 1922'yi sağ salim ligde bırakıp önümüzdeki senenin planlamalarını yapmamız lazım. Konyaspor için biraz daha tabii durum sıkıntılı. 7 hafta kaldı önümüzde. Bir Trabzonspor mağlubiyeti yaşadık. Hiç beklemiyorduk aslında. Çok iyi hazırlanmıştık takımımız. Motivasyonu çok iyiydi. Şimdi Kasımpaşa önümüzde yenebileceğimiz, çok rahat yenebileceğimiz rakiplerimiz var. Samsun, Kasımpaşa, Alanya, Sivas, Kayseri. Buradan mutlaka bir 10 puan çıkartmamız gerekiyor. İnşallah onu da sağ salim ligde bırakırız. Sezon sonunda çok daha güzel şeyler konuşuruz.
Çok şükür yani çok değerli bir 3 puan daha aldık. Rakiplerimizin yine puan kaybettiği bir hafta. Çok iyi hazırlandık. Arkadaşlar çok iyi bir mücadele örneği ortaya koyuyor. Takım olarak iyi hazırlanmıştık. Güzel bir galibiyet aldık. Arkadaşları tebrik ediyorum. İnşallah bu takımı ligde bırakacağız. Elimizden gelen bütün emekleri, gayreti sarf ediyoruz. Konya halkının Allah'ın izniyle içi rahat olsun. Alnımız dik, ak bir şekilde bu maçı bitireceğiz inşallah.
Bak kıyafetim yanarsa aldırırım size. Kim o? Emre Osman Baharoğlu kulüp başkanımız ve yönetim kurulu göreve başladıklarında bize bu teklifi getirdiler. Değerlendirdik teknik ekibimizle. 5 puanımız vardı biz geldiğimizde. Kırmızı çizginin içerisindeydi. Hep beraber el ele verdik. Osman Baharoğlu liderliğinde gerçekten lider duruşu gösterdi. Burada transferler noktasında ucuz, bütçemize uygun, amatörden, süper amatör, bal liginden uygun oyuncular kazandırdık takımımıza. Hem yönetim kuruluyla, hem teknik heyetiyle, hem oyuncu grubuyla aile olmayı başardık. Yani bu geriden gelip döndüğümüz 5 veya 6. maçımız. 1-0, 3-1, 1-0, 3-1. Bu da çok sağlam bir aile olduğumuzu gösteriyor. Çok keyif alıyoruz. Şartlarımız iyi. Yönetimimiz, Osman Başkanımız elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Bütün şartları zorluyor. Şu anda her şey güzel. Önümüzde Sivas maçı var. İnşallah Sivas maçını da kazanıp alt tarafla ilişkimizi keseceğiz inşallah.
Abi maça aslında biraz kötü başladık ama 45. dakikada hoca hamle yaptı. İkinci yarı maç çevirdik. Artık rahatladık biraz daha, kırmızıdan çıktık. İnşallah önümüzdeki maçlarda da puan alıp yukarıda bitireceğiz. Konyaspor'un altyapısından geldim buraya. Daha önce de amatör kümede oynamıştım Havzan Spor'da. Sonra hocamla beraber 1922 Konyaspor'a geldim. 2 senedir de iyi bir sezon geçiriyorum. Çok şükür bugün de 2 gol atmak bana nasip oldu. Maç kazandırmak bana nasip oldu. İnşallah önümüzdeki maçlarda da iyi işler yapıp hedefimiz Konyaspor. Aslında sezon başı biraz kötü başlamıştı son vuruşlar. Maç oynadıkça kendime güvenim yerine geliyor ve bugün de 2 gol atmak nasip oldu çok şükür.
Peki. Abin de gururlu herhalde.
Hak etti.
Evet.
Emeklerinin karşılığını aldı. Gurur duyuyoruz kendisiyle.
Bir abisi olarak arkasındasın, yanındasın.
Her zaman, her zaman arkasındayız.
Abi vallahi konuşuyor. Hocam konuşuyor mu?
Ya
Ne diyeyim hocam?
gel.
Konuş ya. Sonra nasıl atlıyorsun onu bir göster.
Heh.
Hocam atlarım ya.
Hadi. Evet.
Kaleciyim. Baktım bir top geliyor. Aman tanrım dedim. Hemen bir yakaladım havada. Sonra yavaş yavaş yattık.
Bu kadar mı?
Kazandık, mutluyuz abi.
Evet.
Çok şükür.
Bayağı bir aile olmuşsunuz. Onu gördüm. Hoca falan. Muhabbet, espriler. Neler söyleyeceksin? Kritik bir galibiyet.
Kritik bir galibiyetti. Dediğiniz gibi, sizin de söylediğiniz gibi dışarıdan da gözüküyorsa bu çok mutlu ediyor bizi. Gerçekten bir aile olduk. Zaten ailede olunca zaten başarı da gelmemesi imkansız. Çok şükür kazandık, mutluyuz. Çok önemli bir galibiyetti bizim için. Allah'a şükürler olsun. Seviyorum sizi.
Abi güzel bir aile ortamımız oldu. Aile ortamı da tabii ki başarıyı getiriyor, kaçınılmaz oluyor. Hep birlikte kenetlendik. Oynayan, oynamayan herkesin ayağına yüreğine sağlık. Güzel bir galibiyet elde ettik. Kazandığımız için mutluyuz. İnşallah haftaya da Sivas'a vurup sonrasında çok daha rahat bir önümüze bakmak istiyoruz. Konyaspor ligde kalacak. Konyaspor düşmeyecek. Bunu herkes bilsin. Allah'ın izniyle çok güzel aile ortamında güzel başarılar sağlayacağız. Seneye çok çok daha güzel bir Konyaspor izleteceğiz inşallah.
Evet, Yaşar ikinci yarının başında beraberlik golü senden geldi. Bir anlamda takımı da ayakta tutmuş oldun. Sonrasında devamı geldi. Neler söyleyeceksin?
Maç bizim için ilk yarı biraz kötü başladı ama ikinci yarı toparlamasını bildik. Elimizden geleni yaptık. Yani benim golümle biraz takım canlandı. Galibiyetle ayrıldığımız için mutluyuz.
Yani bu galibiyetle biz ligi bitirdik gibi. Allah'a şükür. Onlar birbirine dövüşsünler dursunlar. Çok uğraştılar çünkü bizle.
Kaç sene oldu?
45 sene oldu. Tam 45 sene oldu Mustafa.
Bir ömür.
Bizim için çok iyi oldu abi. 3 puanı kazanacağımızı biliyorduk. İlk yarı kötü bir oyun oynadık ama ikinci yarı topladık, kendimizi gösterdik. 3 puanı da aldık.